Merhaba, benim adım Ayesha Anwar. Ben Pakistanlıyım. Tarım Bilimler Fakültesinden hayvansal bölümden 2023 yılın mezunum ve fakültenin ikincisi oldum. Türkiye'de %100 İngilizce eğitim veren tek tarım fakültesi Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'ydi. Hayvansal üretimde de çok ilgi, benim için çok ilgi bir bölüm ve bu konuda bu üniversite bana çok kolaylıklar sağladı. Öncelikle buradaki hocalar çok destek veriyorlar. Yurdum ve fakültem çok yakın. Yürüyerek geliyordum fakülteme. Fakültenin yanında bir kongre merkez var. Orada tiyatro ve konserler katılıyordum. Hem ders çalışıyordum hem de eğlence hayatta yaşıyordum. Tüm öğrencileri hem Pakistan'daki arkadaşlar ve akrabalarım ve Türk öğrenciler için bu fakülteye tabii ki öneriyorum. Çünkü burası bir aile gibi benim için. Ben buradan mezun oldum ama yüksek lisans yapmak düşünüyorum. Akademik olarak ve sosyallik olarak tüm öğrencilere bu fakülteye öneriyorum.